bu sözü videoya çekin videoya. Sözü videoya çekin. Arkadaşlar, arkadaşlar benim yapacağımı söyleyeyim. Bir. Buraya ne oluyor devreye koyacağım. Yaşa. Yapabildimse bir yere bir tane geçici bir karakol koyacağız. Çünkü biz bunu direkt Onların Yaşa. gençlerini alacağız. Nasıl alacağız? Eğiteceğiz sistemini kurdu. Uzun vadede doğu yakın vadede. 24 saat devriye. Müdürüm, dinliyor musun? İlden gel şimdi ben Bey ile konuşacağım. 24 saat devriye. Abi. Du duyuyor musunuz? Duyuyor. Artık bu tane geçici karakol. Duyduk mu? Duyduk bu işi çözene kadar. Çözene kadar. Çözene kadar. Bu iş çözülene kadar. Söz veriyoruz kaymakamın. Söz veriyoruz. Çünkü bak bir şişeye vereceğim. Şey Herkese vereyim. Tamam. Kaymakamın. Tamam. Tamam. vereceğim. Tık beni arayın. Yemin ederim arabamda ben geleceğim. Eyvallah. Başımızda gel. Altyazı M.K. Şu <gülüyor> <bitirin>. <gülüyor> beyler, Lakin, beyler, tamam. Olay her gün genellikle yaşanıyor zaten. Her gece yaşanıyor. Saat 7'den sonra Küpçüler Caddesi'nde hayat yok. Milletin karısı, kızı, eşi, dostu, çoluk çocuğu çıkmıyor sokağa. Korkuyor. Mahallede çocuklar sallana sallana bonzaycılar geziyor. Mahalle abim olur kendisi. Bize bugün yine sürekli bıçak, <laughs> bıçak saldırıları oluyor. Biz yine bugün aynı şekilde karşılaştık. Adam sallanıyor bize bıçak kaldırıyor. Yani biz buna tepki gösteriyoruz ama nereye kadar? Emniyet Müdürü'nün kaç kere Cimri'ye şikayet ettik. Yok. Bir çözüm yok abi bunun. Adamlar poşet poşet, bonzaylarla, paralarla yakalanıyor. Sabaha kadar bunları kullanıyor. Artık camilerde namaz kılınmıyor. Camilerde bonzaiçler, tuvaletlere, kimse Mezarlıkta. gidip namazda abdest alamıyor. Ölümüze saygılıyor. Saygıları yok. Mezarlıklara gidemiyoruz. Mezarlığın başında, başında içiyorlar. Başında içiyorlar. Başında abi millet müptehir oyuncuda. Abicim şöyle bir şey var. Şurada geçen gün ablamın halısını çalmışlar. Halıyı vermişler 10 milyonluk bonzai için kadın en az 500 liralık halısını çalmışlar. Bizim dört bizim bizim bir hafta önce inşaatımıza girmişler abi. Üç buçuk milyarlık kablolarımızı çaldılar. Biz kimi çaldıklarını öğrendik, kime verdiklerini daha doğru öğrendik. He evet. o o kabloların yerinde sadece ve sadece 100 milyonluk bonzayı almışlar. Allah Bugün, bu şey ya. Ya. Bugün bana bıçaklı saldırı yaptılar. Bugün bana bıçaklı saldırı yaptılar. Yarın nereden bilelim bu adamın oğluna yapmayacaklarını? Bilemeyiz. Nereden bilelim bu kadının, bu adamın, kadısının, karısını yapmayacaklarına? Ya biz biz buradan şey istiyoruz. Destek Yorulduk istiyoruz. Artık. Yorulduk artık.